Evet, merhabalar. Aralık ayına kampanyayla giren ürünlerden bir tanesi de, yani Kasım ayından Aralık'a daha ucuz hale gelen ürünlerden bir tanesi de Hyundai Kona. Kona yeni tasarımıyla oldukça çarpıcı bir seçenek ama rekabette artık yeni Toyota CHR var. Yeni Toyota CHR'ın piyasaya girmesi rakiplerden HR-V'yi de Kona'yı da fiyatlarını aşağı doğru indirmeye zorladı. Burada N-Line modelinde mesela 155 bin liraya kadar fiyat indirimi yapılmış oldu. Haliyle Kona'yı erken vakitte alanlar maalesef zarar ediyorlar. Çünkü oldukça şişkin bir fiyatı var. Hala da oldukça yüksek bir fiyata satılıyor Hyundai Kona. Kona fiyatlanması ve kampanyalarla fiyatının düşmesi konusunda sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum. Ciddi indirim gören ürünlerden bir tanesi bu. Aralık ayında hep bunun altını çizdik. Yani özellikle rekabet önemli. Hangi firma hangi fiyata neyi satıyor? İşte Toyota CHR'ın konumlanması, yeni bir ürün olması, bu tarz fütüristik bir SUV grubu çıktı işte. Kona da böyle, farklı tasarımıyla CHR de böyle. Bunlar fütüristik SUV'lar ki HR-V bile bu klasmana sokulabilir. Bunlar kendi aralarında rekabet ediyorlar ve fiyat anlamında bunların birbiriyle çarpıştırılması gerekiyor. Haliyle bunları değerlendirmek lazım. Fiyat anlamında Kona'da bu rekabette fiyatını aşağı çeken ürünlerden bir tanesi oldu. Evet, ucuzlayan farklı farklı modeller oldukça yine bu şekilde videolar oluşturmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.